Kapatın kameraları değerli arkadaşlarım.
AKP'li bu ya.
Arkadaşlar bu AKP'lidir, bu provokatörlük yaptı. Bağcılar'da yaşıyor.
AKP'li bu AKP'li. AKP'li bu. Ne çekiyorsun? AKP çekme pisliği be. Yürü. Çekme, çekme bu arkadaşım. Dağılacağım ağzını. Çek.
CHP'de çarşaf skandalı.
Şöyle bir şöyle bir geç şöyle bir
Atacağım kendimi. Aldattın beni. Aldattın beni. Şimdi
Teyzeciğim şöyle bir geçin siz.
iniyorum iniyorum.
Kapatın kameraları değerli arkadaşlarım.
AKP'li bu ya.
Arkadaşlar bu AKP'lidir, bu provokatörlük yaptı. Bağcılar'da yaşıyor.
AKP'li bu AKP'li. AKP'li bu. Ne çekiyorsun? AKP çekme pisliği be. Yürü. Çekme, çekme bu arkadaşım. Dağılacağım ağzını. Çek.
Kara çarşaf isterseniz de size kara çarşaf.
Tamam teyze.
Burası Bağcılar. Kılıçdaroğlu'nun seçim otobüsünde görülmemiş ayıp yaşandı.
Sizden rica ettik. Ayıp olmuyor mu? Koşuyorsunuz. Kapatın kameraları değerli arkadaşlarım.
Ayıp ya, ayıptır ya. Ne yapmak istiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Topa mı istiyorsunuz? Al çekmeyin ya. Koca günde engelli bir çekmeyin.
Her şey çarşaflı CHP üyesi yaşlı bir kadının Kılıçdaroğlu'nun seçim otobüsüne binmek istemesiyle başladı.
Atacağım kendimi. Aldattın beni. Aldattın beni. Şimdi
Teyzeciğim şöyle bir geçin siz.
iniyorum iniyorum.
Çarşaflı CHP'li Kılıçdaroğlu'yla konuşmak istedi ama partililer izin vermedi.
Bağcılar ayakta. Eyüp ayakta.
Yaşlı kadın derdini anlatmak istiyordu ama CHP'lilerin provokasyon endişesiyle karşılaştı. Partililer yaşlı kadını otobüsten indirmek istedi ama bu kez direnen kadın oldu.
Gideceksiniz. Kılıçdaroğlu'na konuşacağım. Bitti. Tamam abi. Hayır, orada değil. Orada değil, yukarıda. Güneşli meydanında konuşacağım.
Hayır daha güneşli meydanı bitti.
Bittiyse içeride. Dönüşe dönüşe konuşacağım.
Burada burada bak.
Ben bunları tanımam.
Partililer dakikalarca dil döktü ama yaşlı kadın otobüsün kapısına sıkı sıkı tutundu.
Dönüşe dönüşe konuşacağım.
Burada burada bak.
Ben bunları tanımam.
Asıl skandal da bundan sonra yaşandı. Zorla otobüsten indirilen kadın resmen tartaklandı.
AKP'li bu ya. Bu
AKP'li
Arkadaşlar bu AKP'lidir, bu provokatörlük yapıyor.
Arkadaşlar bu kıymet hanım bizim
Bu kıymet hanımdır. Bizim Bağcılar'da yaşıyor.
AKP'li bu AKP'li. AKP'li bu. Ne çekiyorsun? AKP çekme pisliği be.
Partililer hem yaşlı kadını tartakladı hem de basın mensuplarına saldırdı.
Ayıp ya, ayıptır ya. Ne yapmak istiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Sopa mı istiyorsunuz? Al çekmeyin ya. Koca günde engelli bir Bırak çekmeyin.
Bu da yetmezmiş gibi yaşlı kadının çarşafını açmaya çalıştı.
Koca günde AKP'li bu ya.
Arkadaşlar bu AKP'lidir bu provokatörlük yaptı. Bağcılar'da yaşıyor.
AKP'li bu AKP'li. AKP'li.
Kara çarşaf isterseniz de size kara çarşaf.
Tamam teyze.
Skandal her dakika daha da büyüdü. Partililer büyük anneleri yaşındaki kadına bu kez küfretti.
Arkadaşlar bu AKP'lidir bu provokatörlük yapıyor. Arkadaşlar bakın bu Bu kıymet hanımdır. Bizim Bağcılar'da yaşıyor.
AKP'li bu AKP'li. AKP'li bu. Ne çekiyorsun? AKP çekme pisliği be. Miskin seni. Yürü. Çekme be. Çekme be arkadaşım. Dağılacağım ağzını. Çek.
Ancak sonunda kadının CHP'li olduğu anlaşıldı ve kendisinden özür dilendi. Fakat artık çok geçti. CHP'nin çarşaf açılımında geriye bu görüntüler kaldı.
Kapatın kameraları değerli arkadaşlarım.
Koca günde AKP'li bu ya.
Arkadaşlar bu AKP'lidir bu provokatörlük yaptı. Bağcılar'da yaşıyor.
AKP'li bu AKP'li. AKP'li bu. Ne çekiyorsun? AKP çekme pisliği be. Miskin seni. Yürü. Çekme be. Çekme be arkadaşım. Dağılacağım ağzını. Çek.
Kara çarşaf isterseniz de size kara çarşaf.
Tamam teyze.